Küçük ayı bir sabah uyandı ve gözlerini ovuşturdu. Bir terslik vardı. Her şey griydi. Normalde parlak kırmızı olan çilekler solgun ve cansızdı. Canlı mavi gökyüzü, puslu gri bir peçenin arkasına gizlenmişti. Küçük ayının askıdaki parlak sarı yağmurluğu bile üzgün, gri bir buluta benziyordu. Bütün renkler nereye gitmişti? Küçük ayı bunu öğrenmeliydi. Kayıp renkleri bulup dünyasına geri getirmeyi umarak bir maceraya atılmaya karar verdi. Şimdi gri olan, yağmurluğunu giydi ve cesurca renksiz dünyaya adım attı. Yürürken küçük ayı kendisi gibi şaşkın hayvanlarla karşılaştı. Sarkık kulaklı, şaşkın görünümlü bir tavşan onun yanında zıplıyordu. Bir ördek ailesi, normalde renkli olan tüyleri solgun ve donuk bir şekilde arkasından sallana sallana yürüyordu. Herkes renkleri özlüyordu. Hep birlikte kayıp renklerin gizemini çözüp dünyalarına canlılığı geri getirmeye kararlı bir şekilde yolculuklarına devam ettiler. Küçük ayı her zamanki maceracı ruhuyla umut dolu bir kalple yolu gösteriyordu. Gri ormandaki dolambaçlı bir patikayı takip ederek bir açıklığa geldiler. Açıklığın ortasında çok tuhaf bir manzara vardı. Rengarenk çiçeklerden oluşan tek bir yama. Çiçekler, hayal edilebilecek her renkte parıldıyordu. Kırmızılar, maviler, sarılar, yeşiller, gri dünyanın ortasında bir gökkuşağı patlamasıydı. Hayvanlar hayretle nefeslerini tuttular. Acaba tüm renkleri geri getirmenin anahtarı bu olabilir miydi? Renkli çiçeklerin yanında güneşlenen bilge yaşlı bir kaplumbağa onların şaşkınlığını gördü. Eski gözleri bilgiyle parıldayarak onları yanına çağırdı. "Renkleri geri getirmek için," dedi, yavaş ve düşünceli bir sesle, "gökkuşağının kalbini, tüm renklerin kaynağını bulmalısınız." Hayvanlar birbirlerine baktılar. Gözlerinde heyecan ve endişe karışımı bir ifade vardı. Gökkuşağının kalbine giden yolculuk uzun ve zorlu görünüyordu. Ama dünyalarına renkleri geri getirmeye kararlıydılar. Bilge yaşlı kaplumbağa onları ormandaki en yaşlı ve en uzun ağaca yönlendirdi. "Size yol gösterecektir," diye fısıldadı kaplumbağa. Hayvanlar bilge kaplumbağaya teşekkür ettiler ve ihtiyatla kadim ağaca yaklaştılar. Kabuğu buruşuk ve büküktü ve yaprakları gri de olsa rüzgarda sır fısıldıyor gibiydi. Yaklaştıkça rüzgar arttı ve yapraklar daha yüksek sesle hışırdadı. Sanki ağaç onlara bir şey söylemeye çalışıyordu.
Küçük ayı gözlerini kapadı ve dikkatlice dinledi. Rüzgar yaprakların arasından fısıldadı ve küçük ayı zayıf ama net bir ses duyduğuna yemin edebilirdi. "İçinize bakın," diye fısıldadı ses. "Gerçek renkler içinizde yatıyor." Küçük ayı gözlerini açtı ve diğer hayvanlara baktı. Bu kadar basit olabilir miydi? Renkleri geri getirmenin anahtarı hep onların içinde miydi? Küçük ayı gözlerini tekrar kapadı. En sevdiği meyvelerin parlak kırmızısını, güneşin sıcak sarısını, yaz gökyüzünün koyu mavisini hatırladı. Onu mutlu eden her şeyi düşündü ve bunu yaparken içine bir sıcaklığın yayıldığını hissetti. Gözlerini açtı ve nefes nefese kaldı. Dünya renklerle doluydu. Çilekler canlı kırmızılarına, gökyüzü parlak mavisine ve yağmurluğu neşeli sarısına geri dönmüştü. Etrafına baktığında aynı dönüşümün her yerde gerçekleştiğini gördü. Çiçekler daha canlı, hayvanların kürkleri ve tüyleri eskisinden daha zengin ve parlaktı. Kayıp renkleri bulmuşlardı kendi içlerinde. O günden sonra küçük ayı ve arkadaşları dersi her zaman hatırladılar. Dünya renklerle doluydu ve en önemli renkler kalplerinde taşıdıkları renklerdi.